Akkol'da öğretmen olmak, inandığın yolda yürümek demektir.
Akkol'da öğretmen olmak, belirlenmiş görevlerin ötesine geçip yaşayarak, öğrencileriyle bütünleşerek var olmaktır.
Akkol'da öğretmen olmak, geleceği tasarlayan bir sanatçı olmaktır.
Akkol'da öğretmen olmak, başarının ve mutluluğun ayrıcalıklarını her anlamda hissettirmektir.
Akkol'da öğretmen olmak, öğrencilerin hayal dünyalarına renk katmaktır.
Akkol'da öğretmen olmak, ilim ve irfan yolculuğunda her zaman örnek olmaktır.
Akkol'da öğretmen olmak bir meslek değil, yaşam biçimidir.
Akkol'da öğretmen olmak, geleneği geleceğe taşımaktır.
Akkol'da öğretmen olmak, farklı vizyonda düşünmektir.
Akkol'da öğretmen olmak, insanı hayata aşılamaktır.
Akkol'da öğretmen olmak, geçmişi gelecekle buluşturmaktır.
Being a teacher in Akkol is impose self-confidence on children.
Being a teacher in Akkol is the greatest act of optimism.
To be a teacher in Akkol is to spread your light.
Akkol'da öğretmen olmak, sanatın evrensel dilini kullanarak çocuk yaşta sanat sevgisi kazandırmaktır.
To be a teacher in Akkol is to teach by doing and living.
Akkol'da öğretmen olmak, nakış nakış sevgi işlemektir.
Akkol'da öğretmen olmak, mutlu bir geleceğe kapı aralamaktır.
Being a teacher in Akkol can change lives with the right mix of chalk and challenges.
Akkol'da öğretmen olmak, kültür ve sanat elçisi olmaktır.
Akkol'da öğretmen olmak, eğitimi dünyayı değiştirmek için kullanmaktır.
Akkol'da öğretmen olmak, doğa ve insanla iç içe olmak demektir.
Akkol'da öğretmen olmak, ruhunun hep enerjik olmasıdır.
Akkol'da öğretmen olmak sıcacık bir gülümsemedir.
Akkol'da öğretmen olmak, çocukların duygu ve düşüncesini çok daha yakından tanımak demektir.
Akkol'da öğretmen olmak, küçücük bir cana dokunmaktır.
Akkol'da öğretmen olmak, hayal gücünü genişletebilmektir.
Akkol'da öğretmen olmak, genç fidanları taptaze umutlara dönüştürmektir.
Being a teacher in Akkol is a chance.
Akkol'da öğretmen olmak, içten ve samimi bir ortamda çalışmaktır.
Akkol'da öğretmen olmak, bir çocuğun her şeyi olmak demektir.
Being a teacher in Akkol is love unconditionally.
Akkol'da öğretmen olmak, insanı insana tanıtmaktır.
Akkol'da öğretmen olmak, öğrencinin gülüşüne düşen cemredir.
Akkol'da öğretmen olmak her açıdan ilham kaynağı olmaktır.
Akkol'da öğretmen olmak, düşleri gerçeğe dönüştürmektir.
Akkol'da öğretmen olmak, anne şefkatinden ve sıcaklığından sonra ilk durak olmaktır.
Akkol'da öğretmen olmak, dostu dostla güçlendirmektir.